Cildinizin solgun ve yorgun görünmesinden sıkıldınız mı? Sürekli yeni ürünler denemekten yorulduysanız size mutfağınızdaki malzemelerle hazırlayabileceğiniz harika bir sır vereceğim. Sadece iki basit malzeme ile cildinize o hayalini kurduğunuz doğal ışıltıyı ve pürüzsüzlüğü geri kazandırabilirsiniz. Hazırsanız bu sihirli formülü hemen paylaşıyorum. Bir yemek kaşığı dolusu yoğurdu bir kaseye alın. Üzerine bir çay kaşığı zerdeçal ekleyin ve pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice karıştırın. İşte bu kadar basit. Hazırladığınız bu altın rengi karışımı temizlenmiş yüzünüze ince bir tabaka halinde sürün. Zerdeçalın cildi yenileyici ve canlandırıcı etkisini, yoğurdun ise derinlemesine nemlendirme gücünü hissedeceksiniz. Maskeyi yüzünüzde 10 dakika kadar bekletin ve ardından ılık suyla nazikçe durulayın. Sonuca inanamayacaksınız. Cildiniz anında daha parlak, canlı ve pırıl pırıl görünecek. Bu harika tüyoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve daha fazla doğal güzellik sırrı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.